Vatandaşın kendi tapusu var. Vatandaşın tapusunda bir hak kaybı ortaya çıkıyor mu böylesi bir gündemde? Bunu konuşacağız. Bir bilene soracağız efendim. Tozkoparan davasıyla yakından ilgilenen hukukçulardan biri Serkan Çakmaklı. Bizlerle birlikte soralım bakalım neler olup bitiyor. Tozkoparan Türkiye'ye bir emsal mi olacak bu konuda? Sayın Çakmaklı merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Can Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Birazdan Tozkoparan'da son durumu da soracağım ama önce merak ettiğim şey, hakikaten ilgimizi de çeken, merak da ettiğimiz 6A maddesi. Az önce tarif ettiğim iddialara konu şeyler gerçek midir? Bu 6A maddesi vatandaşın karşısına nasıl getiriliyor?
Evet, maalesef söyledikleriniz uygulamada da karşımıza acı şekilde çıkıyor. Çok kısaca bahsetmek gerekirse 6A maddesi kentsel dönüşüm olarak, kentsel dönüşüm kanunu olarak adlandırdığımız 6306 sayılı kanuna 2019 yılının Temmuz ayında eklenen bir madde. Pek çoğumuzun artık bildiği, aşina olduğu gibi riskli yapılarda, riskli alanlarda kanun kapsamında dönüşümler yapılıyordu. Ve malumunuz burada bir 3'te 2 çoğunlukla vatandaşlarımızın taşınmazlarının kaderini belirleme hakkı ve yetkisi vardı. Kanun yürürlüğe girdiği 2012 yılından beri bu şekilde ilerliyordu. Ki bununla ilgili olarak bile, yani 3'te 2 çoğunlukla karar alındığı yerlerde bile riskli yapılarda ve alanlarda mülkiyet hakkının ihlal edildiğine dair birçok iddiayla, şikayetle vatandaşlarımız bizlere de başvuruyordu. İşte 2019 Temmuz ayında kanuna eklenen 6A maddesi öyle bir madde ki artık vatandaş olarak binanızda veya alanda 3'te 2 çoğunlukla hareket etme şansınız dahi ortadan kalkmış durumda. Çünkü bakanlık diyor ki 6A kapsamına alınan bir yerde yapılacak olan projeye, vatandaşlara verilecek olan yeni bağımsız bölümlere, bunların büyüklüğüne, niteliğine, bunların üzerine vatandaşın para ödeyip ödemeyeceğine, ödeyecekse ne kadar ödeyeceğine, bütün bunlara bakanlık olarak ben karar veririm diyor. Hüküm aynen bu şekilde. Maalesef çok hani mülkiyet hakkına dokunan bir özelliği daha hükmün, bütün taşınmazlar, 6A kapsamına giren bir bölgedeki bütün taşınmazlar, vatandaşın hiçbir onayı, muvaffakati olmaksızın bütün taşınmazların tapuları hazine adına tescil ediliyor. Dolayısıyla hazine adına tescil edildiği zaman da vatandaşların hiçbir muvaffakatini, vekaletnamesini aramadan bakanlık burada dilediği gibi işlem yapma yetkisini kullanmış oluyor. Esasen kanunun bu hükmün yürürlüğe girdiği tarihte şöyle bir bakarsak, hükmün amacını şu şekilde açıklamıştı bakanlık ve yetkililer. Tam bu dönemde 2019 Temmuz'dan önce malumunuz Elazığ depremi olmuştu. İstanbul'da Kağıthane'de, Kartal'da kendiliğinden çöken, çökme riski olan binalar vardı. İşte bu tip alanlarda vatandaşın riskli yapı başvurusunu ya da anlaşmasını beklemeden bir an evvel aciliyeti olan alanları dönüştürmekti aslında bu hükmün getiriliş amacı.
Fakat o dönemde de eleştirel olarak söyledik ki bakın bu hüküm sadece bunlarla sınırlı kalmaz, başka alanlarda da uygulanırsa çok ciddi hak kayıplarına sebep olabilir. Maalesef geldiğimiz noktada Tozkoparan bu hükmün en mülkiyet hakkına dokunan şekilde ve en geniş çapta uygulandığı bir alan olarak karşımıza çıkıyor.
Peki gelelim Tozkoparan'a. Şu saniye itibariyle, yani sizi bağlayalı henüz 1,5-2 dakika oldu ama soru yağmuru var. Tozkoparan bir emsal olup, kötü bir emsal olup herhalde Türkiye'nin her yerinde karşımıza çıkabilir endişesiyle vatandaşlar soru yağmuru gönderdi adeta. Tozkoparan'ın bugününe konuşalım. Bir Ankara'ya giden heyet olduğunu biliyoruz. Danıştay önünde bir eylem olduğunu biliyoruz. Tozkoparanlar şu aşamada ne yapıyor, neler yaşıyorlar?
Can Bey, aslında Tozkoparan daha evvel 2013 yılında hiç 6A kapsamına alınmadan riskli alan ilan edilmiş bir bölge. Daha sonra riskli alan kararını Danıştay iptal etti. Daha sonra bir kez daha riskli alan ilan edildi. Fakat bölge riskli alan olarak kalırsa bile az önce bahsettiğim gibi burada vatandaşlar kaderlerini kendileri tayin etme hakkına sahip olacaklar. Uygulama yapılan etap veya ada bazında kendi diledikleri müteahhitle, kendi diledikleri şartlar çerçevesinde önlerine bir sözleşme konarak 3'te 2 çoğunlukla ne yapılacağına karar verebilecekler. Fakat 6A maddesinde vatandaşlara hiçbir önlerine sözleşme dahi konmuyor. Yani vatandaş tamamen bir belirsizliğe itiliyor. Yani yarın bir gün vatandaşa şu da denebilir. Biz senin daireni yapacağız, sana teslim edeceğiz. Fakat örnek veriyorum 300 bin lira, 400 bin lira gibi paralar vatandaştan talep edilebilir. Dolayısıyla ucu son derece açık. Tozkoparan'da da geldiğimiz nokta aslında tamamıyla bu durumda. Çok güzel değindiniz. Türkiye'nin zaten birçok yerinde şu an aslında 6A maddesi uygulanmaya başlandı. Bunun örneğini Fikirtepe 6A maddesi kapsamına alındı. Kütahya'nın Pazarlar ilçesinde uygulanıyor, Gaziantep'te uygulanıyor. Bunlar benim bildiklerim, doğrudan müdahil olduğum süreçler. Aslında bakanlık bir yerde uzun zamandır kangren haline gelmiş, 3'te 2 çoğunluğu da bir şekilde sağlayamadığı veya dönüşümü sağlayamadığı yeri 6A maddesi kapsamına alarak hiç vatandaşın burada muvaffakatini, onayını, icazetini almadan bir süreç yürütme yoluna gitmiş gibi görünüyor maalesef.
Peki bu işin daha sulh içinde bir çözümü, vatandaşın yararına bir çözümü, devletimizin bu sürece yatırım yapmak isteyenlerin hak gaspına uğrayamayacağı, yani herkesin kazanabileceği bir formülü yok mudur?
Can Bey, o kadar kolay ki Tozkoparan'da ilk günden itibaren vatandaşlar dediler ki asla ve asla kentsel dönüşüme karşı değiliz. Bizler de yaklaşmakta olan İstanbul depreminin bilincindeyiz. Gayet tabii bizler de isteriz en kısa sürede en güvenilir yeni konutlarımıza kavuşalım, güven içerisinde yaşayalım. Fakat vatandaşlar dediler ki bakanlık ya da bu işi yürüten belediye önümüze bir sözleşme koysun. Yani bir sözleşme dahi olmadan yani evinizi terk edin gidin. Ne yapılacağını biz bittiği zaman sizi çağırırız. Taşınmazınızı teslim alırsanız alırsınız, almazsanız biz size onun güncellenmiş bedelini öderiz ve buradaki hak sahipliğinizi sona erdiririz. Şöyle de bir tehlike doğuyor. Özellikle Tozkoparan'da bunun yaşanması çok muhtemel. Sadece vatandaşlara hani kat karşılığı sistemle müteahhit yeni evlerini yapıp teslim etmiyor. Bunun dışında vatandaşlardan şimdilik telaffuz edilen 180 ila 220 bin lira arasında bir bedel talep edileceği belirtiliyor. Fakat önümüzde bir yazılı iki taraflı bir sözleşme olmadığı için bunu da henüz tam olarak bilemiyoruz. Ama bu varsayımda ben sizi temin ederim ki Tozkoparan halkının en az yarısı bu bedelleri ödeyemeyecek durumda. Bu sefer yarın bir gün binaları bitip insanlardan bu paralar talep edildiği zaman insanlar evlerini satmak zorunda kalacaklar bu paraları ödeyemeyince. Dolayısıyla ne olacak? Bir yerinde dönüşüm olmayacak. Kentsel dönüşüm asıl amacına kavuşmayacak. Bir kez daha yine diyorum, ne benim hukukçu olarak, ne benim oradaki müvekkillerimin, ne Tozkoparan halkının asla ve asla kentsel dönüşüm karşıtlığı söz konusu değildir. Vatandaşlar sadece kendilerine ne verileceğini, kendilerinden ne istediğini bilmek istemektedir ve çok haklı olarak da bunun bir sözleşmeyle kayıt altına alınmasını istemektedirler.
Sayın Çakmaklı, çok teşekkür ediyorum. Zannediyorum vatandaşların birçok sorusuna da yanıt oldu. Neler olup bittiğine ilişkin Danıştay önünde Tozkoparanlar takibini de gerçekleştiriyoruz. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Devam edelim efendim. Avukat Serkan Çakmaklı Tozkoparan'daki 6A maddesi tartışması, vatandaşın endişeli bekleyişi ve vatandaş farkında aslında. Türkiye'nin birçok yerinde karşımıza bu çıkabilir diye sorular geldi. Zannediyorum yanıt bulabildik beraber.